Sürpriz Başarı Akademi'de bugün evde yazı tahtası yapacağız. Başlamadan önce hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olun, beğenin, Instagram hesabımızı takip edin. Instagram hesabımız Sürpriz Başarı Akademi. Malzemelerimiz bir adet jelatin, bir adet kalın beyaz karton. Şimdi jelatinimizi açıyoruz. Üstüne gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Böyle yazıp silinebilen bir yazı tahtamız oldu. Abone olup beğenmeyi unutmayın.